Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şeker oyunu oynuyoruz. O zaman oyuna başlamadan önce lütfen abone olun ve like atın ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlara da yazmayı unutmayın. O zaman gelin vakit kaybetmeden oyuna başlayalım. Böyle bir hamle. Şöyle bir hamle yapsak. Bunu şöyle şeker yapalım. Bunu böyle bir hamle. Bu olursa hiçbir şey olmaz. Ama başka bir hamle var mı acaba? Başka hamle yok herhalde. Tamam, böyle yapalım. Bunu da böyle yaparız. Bunu böyle. Değişiklik sundu bize. Tamam, şekeri patlattık. Bunu da patlatalım arkadaşlar. Bayağı yer açıldı. Amacım şu pembe şeyleri toplamak herhalde. Oy, gördünüz mü arkadaşlar? Çok iyi şeker patlattık. Şimdi. Ne yapsak acaba? Şunu böyle yaparız. Şunu böyle. Tamam, şu şeker. Şunu böyle. 6 hakkımız kaldı. Bence alamadık. Bu ne böyle? Çok zor bir şey bu. Çok zor arkadaşlar. Bayağı zor. Niye bu kadar zor lan bu? Ne yapsak? Yok. Alamadık bence bu turu. Yapalım arkadaşlar. Alamadık zaten. Aa, şimdi 5 kalp. 5 kalp. Bitene kadar oynuyoruz arkadaşlar oyunu. 5 kalp. Şu an bir kalbimiz gitti. 4.
Şunu alalım sadece. Şeker aldım arkadaşlar. Hemen patlatmayalım. Patlatmamak için elimizden geleni yapalım bu arada. Pembe pembe ya pembe. Yanına pembe gelse ne güzel olurdu ya. Hamlede kalmadı şu an ha. Hamle yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla patlattım şekeri ya. Şu pembe olsaydı yanında şekerin. Gidecektim pembeyle patlatacaktım. Basacaktım pembeyi. Bak hep kenarlar kalıyor ya. Böyle yapalım. Patladı. Ha, şu var, şu var, şu var. İşte bu. Aa, onu şey yapacak. Arkadaşlar Murder Drone serisi gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Murder Drones. Aa şeker. Tamam. Ne yapacağız?
Ne?
Bunu böyle yapalım.
Kavga yürümeyeceğim ben.
Şeker ama patladı hemen ya.
Yok.
Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Güzel. Aa yine kalbimiz gitti ya. Yine olmadı ya. Arkadaşlar. 3 kalbimiz kaldı ya. Bu ne iş? Bunu almayayım. Bunun ikisini al. Aha. Oy. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle patlayacak işte. Aa yeni şeker oldu. Şekerle turuncuyu mu yapalım? Turuncuyla balığı mı yapalım? Turuncu yan olduğu için ben balığı yapmak istiyorum.
Yine insan.
Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an bunları kestik, biçtik. Şeker var. Şeker, şeker, patlama şeker. İki tane şeker. Yapma, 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 yapma. Oo, üç tane şeker. Oh, üç tane şeker. Patladı ya. Arkadaşlar bayağı iyi şanslı ballı çıktık da. Aa, güzel güzel. Geçelim bu bölüm artık ya. Vallahi geçelim ha. Arkadaşlar ekrana yazacağım oyunun adını, gidip oynayabilirsiniz. Yazacak ekranda birazdan. Burayı nasıl halledebiliriz mesela kenara? Ha, balık geldi. Yine mi olmadı oğlum? Hayda. Arkadaşlar bu ne? Lollipop kullan diyor. Oyun. Lollipop niye kullanayım ya? Reklam izleriz derken reklamlar da sıkıcı olur şimdi ya. Ne yapsak ki? Lollipop'u ona mı çarpsak acaba? Ama Lollipop hakkımız gidecek. Burada da şeker yap diyor oğlum. Şimdi şansımız bir olacak. Sizin için paramı vereyim mi? Sizin için param varsa veriyorum. Aha, 35 geldi bir de.
Yaptık yaptık ya. O kadar da gelmesine gerek yoktu. Bonus geldi. Kafamıza göre takılalım. Ama buna da hamle bekleyek ya. Böyle olmayacak bu. Ah, yaptık. Arkadaşlar sizin için paramı verdim ya. Sizin için paramı harcadım ya. Devam edelim o zaman. <sighs> Bunlar kim? Bunlar kim? Şu seviye. Kabus seviye. Vallahi aldım ikisini. Oo. Kabus seviyeye bak. Allah. Şimdi ne yapsak? Şekeri yan yana getirme şansımız olur mu? Sizce? Yakalayamaz mıyız? Yani biraz umutsuz gibi. Aa, geldi. Vallahi geldi. Uf. Oy. Bunu da patlattık. Oy, bunu da yaptık. Oh. Aha, aha. Yine şeker yaptık. Pembe daha mı çok var sizce? Evet, bence daha çok vardı pembe. Aha, yeni şey geldi. Tamam. Aha, yeni şeker. Şeker mi var orada? Yokmuş. Bir şeyler yapacağız. Bunu böyle patlatalım. Şunu patlatacaktım da.
Ha, pembe. Turuncu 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 patla. Hayır hayır hayır. Aha, ne yapacağız? Tıkandık kaldık burada ya. Ay, yine tıkandı ya. Aa, aldık lan. Helal lan bana. Helal lan. Zor diyor. Bunu almayalım artık ya. Zor seviyeyi. Bunun neresi zor oğlum ya? Geliyorlar geliyorlar zor diyorlar. Boşuna şeker harcatıyorlar. Ama bazıları erimiş. Şimdi. Hafife de almayayım. Pembeyle patlatayım. Zor gerçekten de ya. Şaka bir yana. Bayağı zor hem de. Ha, yaptık ha. Zoru tek seferde yapar mıyız? <sighs> Aa, yapıyoruz. Şeker. Aldık. Yine kazandık arkadaşlar.
Of, al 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 al. Hepsini direkt aldım arkadaşlar. Efsanevi dedi, gerçekten de doğru söylemiş. Hemen bunu patlatalım burada. O zaman. Oğlum bayağı kapalıyorlar. Şekeri patlattım hala aynen. Baksanıza. İyi gittik ama iyi. Şekeri de patlatayım. Aha. Bunu böyle. Evet. Ay şeker patlama. Tamam, patlamadı. Mavi hiç yok mu? Kırmızı var. Tamam, kırmızı olur. Tek bu kaldı. Turuncu turuncu. Arkadaşlar bu tur da bitti. Benden bu kadar. Bu turda bittiğine göre benden bu kadar. Ben biraz mola istiyorum. Çok yoruldum. Şu an oyun adı ekranlarınızda arkadaşlar. Şu an oyun adı sizin ekranlarınızda. O zaman diğer videolarda buraya kadar izleyenler için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz. İyi günler.